Garip bir garip bir çöp adamımız var arkadaşlar ve onu ne yapacağız? Koruyacağız. Hadi başlayalım demeden önce videoyu beğenin ve kanala abone olun lütfen öncelikle.
Beğenin arkadaşlar.
Beğenin ama abone olmuyorsunuz. Ben, ben buradan görüyorum. Siz Yusra da görüyor. Yani size gösteririm, ben görüyorum yani biliyorsunuz. Evet diyor ki beni bu diyor ateşe düşmekten kurtar. Tamam canım. Ne oldu? Ara.
Ver ver baba, sen bu işten anlamazsın.
Adam öldü ya. Niye öyle yaptın? Çizgi.
Aa, bırakıyor.
Bırakmıyor kızım, biz çizemiyoruz. Biz sıkıntılıyız biz. Çiz bakayım, çiz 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 çiz, çok güzel. Adam gidiyor, yapma. Ay. Ver, evet ilk bölümü geçti. Çok iyi ve hoş oldu. Evet diyor ki beni diyor gene buradan kurtar. Seni buradan kurtaracağım. Oğlum ya nasıl bir çöp adamsın. Ayağın üzerinde duramıyorsun. Anam adam aşağıya uçtu. Aa.
Aa.
Çöp adam öldü. Diyor karşıya geçmem lazım diyor. Tamam geç. Geçtin mi?
Uçan tekme attı o. Geçmedi uçan tek.
Geçmiş olman lazım. Anam! Köpek balığı ağzını açmış Yusra. Köpek balığının ağzına koyuyorsun, tamam. Evet.
<laughs>
Oğlum biz seni kurtarıyoruz, uçurumdan aşağı <laughs> düşüyorsun. Onu uçurumdan aşağı düşürmeyelim kızım. Ha, Allah adamı delecek.
O zaman şöyle yapalım.
Dur düşmeyecek şimdi bak. Yapma yapma. Vallahi kendin gidiyorsun bak. Biz bir şey yapmadık sana.
Bak, düşmemesi için bir şey yapacağım.
Allah adamı mızrağa saplanacak sırtından. Düşmemesi için çok güzel şeyler yaptın. Sola doğru düşmen lazım. Evet bu adama hiçbir şey olmaz kızım, merak etme. Sal. Keşke çizgiyi sınırlı verselerdi.
<laughs>
Yusra'ya verseler bütün şeyi karalayacak şimdi. Şimdi bunu buradan böyle fırlatırsak. Oğlum adam yüzüstü düştü, bir yerleri kırıldı. Ee ne oldu şimdi? <laughs> Beni diyor kurtar. Güvenli olsun. Ne anladım ben şimdi buradan? Ha, bu böyle olmamalıydı kızım. <laughs>
Evet.
Ee, bana ne düş yani, ne yapayım?
Ayı kapanı.
Ha, bir dakika. Allah Allah. Yürümeyi bilmiyor ama çok güzel sıçrıyor. Bir dakika ya, el hep böyle arkadaşlar. <laughs> El hep böyle aşağıda.
Tamam, kaldırdım.
Tamam canım, bir saniye bak. Bir dakika. Oho, adam atladı. Oğlum sen ne saçma saçma zıplıyorsun ha?
Kaydırak gibi kaydı. Arkadaşlar, kaydırak gibi kaydı.
Hayır, evet.
<gasps> Melek olmuş.
Ne olacak şimdi? Bulutlara tutundu. Kanadım var oğlum, uçsana havaya. Bana ne şimdi sen düş. Ne olacak? Sardık. Sar, tamam. Abartma üstüne şunu. Aa, vallahi abartma ya. Allah'ım yarabbim, köpek balıkları peşimizi hiç bırakmıyor. O zaman bak. Şunun ağzına bir çizgi çizsem bak.
Hayır baba, öyle olmuyor, tutmuyor.
Şöyle. Yaptım bakayım. Evet. Oğlum iterse şu arada çocuk sıkışıverir.
He.
Tamam. Ha, köpek balığına bak. Ha. Balığa bak. Komple ağızdan oluşuyor. Allah Allah. Bir muz kabuğu. Oğlum aa bak işte bak. Ne kadar saçma sapan. Elinde telefon, önüne bile bakmıyor.
Ne oldu?
Ama gene düştü. Olsun. Evet, muza bassaydı ölürdü. Hava alamıyor.
Ayva yedi kızımı. Onu oradan nasıl çıkartacaksın şimdi?
Evet, biliyorum.
Ne yapacaksın? Ya evet, oksijen mi dağıtıyorsun ona?
Hı hı.
Eee şeyin içinde kaldı. Ya ne saçma oldu burası ya. <laughs> O senin ne işin var otelin orada? Bak buraya da bir şey koymuş.
Uçuyor, uçuyor, uçuyor Sabri.
Uçan Sabri gerçekten, bak şimdi. Burada sallanacak. Hop. He, ne oldu? Bir korkar gibi oldu ama kurtuldu yani o, o sırada.
Şimdi bakın ben ne yapacağım.
Aa, kaplumbağa.
Aa.
Gitti o kızım.
<laughs>
Böyle kurtulma yöntemi olmaması lazımdı ama olmuş. Yapacak hiçbir şey yok. Ne işi? Hep böyle sakat işlerle mi uğraşıyorsun sen? Hiç nor...
Ne yapacağım şimdi?
Ne, terazi kızım o. Tatravalliye biniyorsunuz ya. Yavuz Selim'le dengelemen lazım. Yap bakayım, tamam. Tamam. Abartma evladım, ne olursun. Ne olursun ya. Bu da var ya titreşimli bir çocuk gibi böyle böyle oldu. Ne oluyor ki? He, bana ne? <laughs> Düş. Arkadaş ben mi sana dedim oraya git diye. Bakalım şimdi. Evet. Aa.
Aa, ver bir de ben deneyeyim.
Zaten ben hiç denemedim ki. Benim denemeye ne hakkım var? Onu oraya sabitlemen lazım. Evet. Ayva yedi.
Ha.
Adam ayaklardan yanmıyor değil mi? He? Ayağında bot mu var bunun? Ne var? <laughs> Bak şimdi bak.
Evet.
Bak kızım, bunu böyle güzelce. Bak aldın mı bak. Şöyle. Bak şimdi hiç sarsılma yok bak. Hop. Bak buradan aşağı düşersen vallahi bırakır giderim seni. Yanarsın canım. Ana!
Aa, şeytan.
Beni kurtar. Oğlum ya.
Şimdi ben yapacağım bakın. Arkadaşlar izleyin.
<laughs> Ben, ben yapamayınca ver ben sana göstereceğim. O gitmeyecek mi? Sal gitsin. Oğlum senin ayakların hareket etmiyor mu? Felçli misin ya? Allah Allah. Alçıya mı aldılar senin ayaklarını? Sabit duruyor manken gibi ya.
Gerçekten arkadaşlar çok garip.
Kafasına geliyor. Kafasına büyük bir kaya gelecek ve onu kurtarman lazım. Oo. O kaya imkansız gelmez. Sen ne konuşuyorsun? Yusra var orada.
Hala böyle.
<laughs> Hala öyle duruyor. Abi sen kimsin? Beni niye öldürmeye çalışıyorsun? Bir dakika ya. İki saniye veriyor. Bir çizgi çizmeden elime saldırıyor. Olmaz. Bir saniye. Şimdi şuradan. Yapma sakın. Şöyle bak. Aa, o topu ben sana atacaktım ya. Tüh. Şöyle yapsaydım o top dönüp dolaşıp sana gelecekti.
Aa, topun yüzünde minik şey vardı.
Ya sevimli kız, sen ne yapıyorsun? Sana kalp gösteriyorsun. Vallahi insanlar iyilikten anlamıyor ama olsun. Siz hiçbir zaman iyilik yapmaktan vazgeçmeyin. İyilik iyi bir şeydir. Evet. Yusra görüyorsunuz iyilik yapacağım diye ortalığı birbirine bulandırdı yani. <laughs> <laughs> Abi sen Street Fighter'dan mı çıktın?
Oo.
Ne yapıyorsun? Adam alev atıyor. Tamam kızım abartma. Gözünü seveyim yapma. Yusra abartma kızım. Vallahi ya ne saç... Bu nedir ya? Allah Allah ya. Aa, bu çocuk vallahi var ya. Nerede saçma sapan şey hepsi orada. Gel tamam. Şunu şöyle yapalım bakalım. Kurtuldu. <laughs> Ha bak şimdi bu ne alakası? Bu dünyada olmayacak şey o, bu çocuğun başına geliyor. Sal gitsin. Ya bırak vursun ya. Allah Allah. Bana mı sordu oraya girerken?
Hala.
Şimdi ejderhayı şöyle yaparsak bakayım. Aa!
Aa.
Olamaz.
Ver bir de ben deneyeyim.
Sen deneme kızım. Sen zaten hep deniyorsun. <laughs> Dur bir dakika dur. Şöyle yapalım o zaman. Bak. Şöyle yapalım. Tamam. Dene. Ejderhanın kendi yanması lazımdı şu anda ama yanmadı.
Ha.
Aa, araba seni...
Oğlum sen de çekil oradan.
O araba seni görmüyor mu? Çıldıracağım şimdi ya. Allah'ım yarabbim ya. Kamyon geliyor bir de ya. Ne araba? Araba da değil ya. Kamyonet ya. Tır mı desem ne desem. Tamam kızım adam kurtuldu.
Hayır hayır baba, bu arabayı hapsedeceğim.
Yusra, Yusra bu işi çok ciddiye alıyor.
Hapis edeceğim bu arabayı. Neden biliyor musun? Onu gördüğü halde çekilmiyor.
Evet. Duyarlı bir yaya. Tamam kızım abartma Yusra. Geçtin kızım merak etme. Geçmem imkanı zaten yok. Çok abartıyorsun. Çok abartma lütfen. Yani o arabanın geçme ihtimali olabilir mi? Ha, hadi. Aa.
Aa keçi.
Böyle de keçi ben hayatımda ne gör. Fil yavrusu gibi o. Ha, fil yavrusu değil. Fil direkt fil yapmış adam. Keçi değil de fil.
Fil böyle duruyor.
Ya hadi bakalım ne olacak şimdi. Sana ne oluyor ya? Vurdu mu? Allah rüzgarından döndürdü adamı. <laughs> Bak hayır bak kuşa bak ya. Dinozorlar çağından kalma resmen. Ha, kuşa bak. Kuşa al bakayım. O kuş vurur ona. Abi sen ne istiyorsun bizden? Kuşa bak ya. Ha kuş gitti. <laughs> Balon gibi uçtu. Ya sapan sapan dedim bu kadar olur. Bundaki sapana bak ağaç gibi. Tamam evet. <laughs> Adamı böldürdün. Geçtin mi bölümü? Geçmişin. Kayaya atıyor. Vurdu. Oğlum telefonu elinden bırak ya. Allah aşkına ya. Şimdi şöyle yapalım. Oğlum gel. Kayaya atma bak şöyle. Evet inşallah gelme. Aa oynamadı. Harika oldu. Evet çocuk elinden telefonu bırakmıyor. Tam günümüzün gençliği. Telefon elinde geçen bir tane genç. Bir tane deponun açık arkadaşlar elinde telefonla oynarken yolu görmüyor, hop aşağı yuvarlanıveriyor. Allah'tan aşağıdaki malzemelerin üstüne düşüyor. Tamam kızım bırak kızım. Bırak şu kadar şey için on saat çiziyorsun. Bu nedir ya?
O bana ne dinozordan? Meteor iniyor kafasına. Ben şimdi bunu kurtarırsam yazılan e, kitaplarda yazılana göre meteor düşmüş, dinozorları öldürmüş, insanları öldürmemiş. <laughs> Allah Allah, geç bu işleri ya, ne olacak bakalım. Şimdi şöyle yapalım, şöyle. Evet geliyor. Evet kurtar. Oo.
Şimdi
Ayva yedik. Ölür. Tamam abartma. Abartma. Ya öleceği varsa ölür, Allah Allah ya. O kadar şey etme ne anlamı yok yani. Evet, diğer bölümdeyiz. Bu ne? Oğlum alev tekeri ya. At, al, ne yapayım? O zaman bak sana şöyle yapalım. Sen en iyisi aşağıya düş. Tamam. Top gitti aşağıya, o da kurtuldu.
Aa, senin çizdiğin şey bence sandalyeye benzedi.
<laughs> Bunlar ne? Ağızları nerede bunların? Ya Allah Allah. Tamam. Tamam hemen yapıyoruz. Hadi birbirinizi itin. Oğlum da. Aa! <laughs> Biri kuş oldu gitti. Dur bir dakika. Tamam elin hep gitmek istiyor farkındayım ama bir dakika şimdi. O zaman şöyle yapalım. Ne oldu? Oğlum ucundan değerse itim kopar. Al.
Ama ağızları yok olmuş.
<laughs> Ağızları yok. <laughs> İnsan gibi topa niye vurmuyorsun? Alev almış topa vurduğun. O şimdi o top bize çarp. Kesin çarpacak. O top bizi perişan edecek kardeşim. Evet, başladık arkadaşlar. on gün sonra görüşürüz. Karalı kızım. Yusra açlıktan ölürsün burada on gün kalırsan kızım. Bitti bu kadar. dokuzuncu günde dayanamadı. <laughs> Ne geliyor ne geliyor? Bu ne?
Rüzgar.
Neyin rüzgarı, böyle rüzgar mı olur ya? Al sizi böyle şöyle yapalım ha. Adam altında öldü. Ee, bu mu kurtardık? <laughs> Adamı nasıl kurtardın? Gene telefonla. Bu elinde telefon oynarken bir yerlere gidiyor. Nereye gittiğini de unutuyor. Tamam. Çok güzel. Güzel güzel durdurdun. Adam paramparça ediyorlardı resmen. Telefonu bırakmış elden. Tehlikeyi sezmiş. Şimdi şöyle yapalım. Bak hiçbir şey olmayacak bak. Gördün mü? Evet. Ne yemiyor, ne yiyor, ne içiyor, ne uyuyor. Hep telefonla eli. Bu ne? Ha, ikisi birbiriyle çarpışacak mı? Tamam al. Ee?
Ver ben de yapayım.
Hayır ya. Birinin üstünden birini geçireceksin herhalde.
Dur bir dakika bir dakika.
Bir dakika kızım ya. Bir saniye canım. Şöyle yapalım. Ha şöyle gidecek biri. Ha biri yukarı gidecek, biri...
Evet.
Hiçbir yere gitmese de olurmuş diyor. <laughs> Direkt cevap verdi. Ne yapıyorsunuz? Oğlum bu ne? Ne patlatıyorsunuz birbirinizi? Ayran şişesi mi onlar?
Hayır. Şey kötü bir şey şişesi.
Sirke! Elma sirkesi orijinal organik. Devam et. Tamam Yusra ya. Ne yapıyorsun kızım bu kadar?
Biri ölüyor gibi oldu, durdu. Al işte. Telefonla oynarken buraya düşmüş. Burası da değişik bir yer. Evet şimdi şöyle yapalım bakalım. Tamam kurtardık. Efsane kurtardık. Devam et yavrum. Aşağıya düşecek şimdi. <laughs> Hızını alamıyor. Nasıl kurtaracaksın? Tamam. Tamam çok güzel. A- ayva yedin. Öldün. Evet. Evet izliyoruz arkadaş. Dikkatli izleyin. Tamam bırak evladım. Tamam. Tamam bırak abartma ya. Tamam tamam. Kurtuldu. Güvende. Kendini stresi sokma, tamam mı? Çok iyi durumda şu an. Tamam onu öldürmedin sen. Çekme, tebrik ediyorum seni. Harikasın ya. Ma ma maşallah ya.
Mama maşallah ya.
Şimdi. Şşş, tamam tamam.
Baba kulaklığı takmamıza gerek yok.
Oha.
Baba kulaklığı takmamıza.
Ay. Adama bak.
Ne oldu?
Gitme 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 gitme. Adam on beş takla attı havada. Evet kurtardık tamam. Çöp adamımızın hayatı bizlere emanetti ve onu bir iki kere de olsa kırk üç kırk dört bölüm boyunca kurtardık. Bu tarz videonun gelmişi ne yapalım?
Ben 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 ben.
Evet, abone olmayın demek istedi arkadaşlar. Tamam kızım tamam bir saniye. Nerede kalalım? Sevgiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye.
<laughs>